Saat 16.20'de akrep ile yelkovan arasındaki açı kaç derece olur? İki yolla çözelim. Birinci yolumuz formül olsun. Aradaki açı yani alfa eşittir bakın. 11 çarpı dakika eksi 60 çarpı saat bölü 2. Burası mutlak değer içerisinde, buna da dikkat edelim. Hemen geldim dakikanın olduğu yere bakın ne yazıyorum? 20. Hemen 20'yi yazdım. Saatin olduğu yere kaç yazıyorum? 16 mı? Değil. Aman dikkat. Analog saate göre düşünüyoruz. 16 nereye denk geliyor? 4'ün olduğu yere denk geliyor değil mi? Gelip buraya 4 yazıyoruz. Hemen çarpalım. 220 eksi 240 mutlak değer içerisinde bölü 2. O da nedir bakın? Eksi 20 dışarı 20 olarak çıkar. 20 bölü 2'den aradaki açı 10 derecedir diyoruz. Şimdi gelelim ikinci yolumuza, formülsüz yolumuza. Saatimiz bu olsun bakın. 16.20 diyor bize. Hemen 16.20 ise önce yelkovanı çizelim. Yelkovan 20'de olacak bakın. Tam burada olacak. Doğru mu? Bir de akrebi çizelim. O da nerede olacak bakın. 16.20 dediğine göre 4'ü birazcık geçiyor olacak. Ne kadar bilmiyorum. Şöyle bir şey artık atıyorum kafadan. Şöyle bir şey geçiyor olacak. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Dersiniz ki yelkovan 60 dakikada, yelkovan 60 dakikada tam tur atıyor. 60 dakikada 360 derece dönüyor. Doğru mu? Tam tur atıyor bakın. Hemen ben yelkovanı bir daha göstereyim. Şöyle bakın, bu yelkovanımız olsun. 60 dakikada ne yapıyor bakın? Etrafını şöyle dolaşıyor. Yani 360 derece dönüyor. Doğru mu? Hemen diyorum ki madem 60 dakikada 360 derece dönüyor, 1 dakikada 6 derece gider, ilerler. Anlaşıldı mı? Akrebe gelelim. Akrep 1 saatte ne oluyor? Şu 2 saat arasını alıyor. Bunlar nedir? 30'ar derecedir bakın. 1 saat dediğimiz süre 60 dakikaya eşit. Şunu akrebi gösterelim. Bu da yelkovan. Akrep 60 dakikada 30 derece yol alıyorsa 1 dakikada ne olacaktır? 0.5 derece yol alacaktır. Hemen geliyorum. Başlangıç noktasını şurayı düşünürsem bakın. Düşünürsem. Ne kadar süre geçtiğini hesaplayabilirsiniz. Fakat onun yerine şunu yapıyorum. Diyorum ki bu ilerledi, ne kadar olduğunu bilmiyorum. Şunu da bilmiyorum. Şöyle gösterdim. Tamam mı? Şu aradaki fark ne kadar ona bakayım. Hemen geliyorum. Diyorum ki Saat 4'ün olduğu hizadan bu ne kadar ilerledi? 20 dakika kadar ilerledi. Doğru mu? Akrep 20 dakika kadar ilerledi. Peki akrep 20 dakikada ne kadar ilerler? 20 dakikada 20 çarpı 0.5 10 derece ilerler. Bakın bunun bulunduğu yerden 10 derece ilerlemiş. Kolay. Bu kadar basit. Anlaşıldı mı? 4'ün bulunduğu yerden sadece bu kadar ilerlemiş. Eğer bu 20'nin üzerinde olmayıp da diğer yerlerde olsaydı soru nasıl olurdu? Bunların çözümleri de diğer farklı sorularımızda.